Nefes Gazetesi. Yazarlar: Soner Yalçın. ARAPLARIN KÜRTLERDEN FARKI. yirmi iki Ocak iki bin yirmi altı. Ne demek istediğime geleceğim. Önce şu bilgileri vermeliyim. Müslüman Araplar için sürekli ve kurucu devlet tecrübesi Hazreti Muhammed'le başladı. Yıl altı yüz yirmi iki. Medine'de ilk siyasi hukuki İslam devleti kuruldu. Bu yapı askeri, idari, hukuki özellikleri olan tam teşekküllü bir devletti. Yani Araplar için devlet kurma pratiği yedinci yüzyılın ilk yarısında gerçekleşti. Dört halife döneminde ise devlet Arap kabilelerini aşan merkezi bir siyasal yapı haline geldi. Emeviler, Abbasilerle sürdü gitti. Arapların devlet kurma tecrübesi yalnızca geçmişte devlet kurmuş olmak değildir. Devletin nasıl kurulduğu, nasıl yönetildiği ve nasıl çöktüğüne dair kolektif hafıza üretmektir. Kurucu siyasal hafıza şudur. Devlet kurulduğunda hangi sorunlar çıkar? Merkez taşra nasıl dengelenir? Din ile siyaset nerede ayrılır, birleşir? İsyan, muhalefet, meşruiyet nasıl yönetilir? Vesaire. Buradan Suriye'de yaşananlara bakarsak şunu görürüz. Araplar devleti erken kurdu, devlet hafızasını hep korudu. Kürtler modern döneme kadar devlet dışı kaldı, devletleşme deneyimini çok geç ve parçalı yaşadı. İran'da on bir aylık Mahabad Kürt Cumhuriyeti veya Irak'ta özerklik. Yani bağımsız devlet kuramadı, aşiret beylik düzenini aşamadı Kürtler. Bu yazdıklarımı biraz daha açayım. Kürtlerin asıl sorunu. Şam, dünyada Roma, Atina, Pekin gibi birkaç şehirle birlikte devlet merkezliği konusunda en uzun tarihsel hafızaya sahip şehirlerden. üç bin yıllık bir siyasal merkezden bahsediyoruz. Nice kritik aşamalardan geçti Şam. Örneğin Emevi Devleti'nin başkenti olduğunda Akdeniz'den Orta Asya'ya uzanan bir imparatorluk buradan yönetildi. Şam'ın devlet merkezi kimliği küresel ölçekteydi. Araplar on dört asırdır devlet deneyimine sahipken Kürtler neden devletleşemedi? İbni Haldun bu farkı ırk, din ya da yetenek meselesi olarak değil, tamamen toplumsal örgütlenme ve asabiyenin siyasal biçime dönüşmesi üzerinden açıkladı. Asabiye, kan bağıyla başlayan ama siyasi hedef etrafında genişleyebilen bir toplumsal dayanışmanın kavramı. Devlet, asabiyenin en üst siyasi biçimi. İbn Haldun'a göre Araplar İslam'la birlikte kabile asabiyetini Medine, Şam, Bağdat gibi şehirlerde devlet kurumlarına dönüştürdü. Yani göçebelikten yerleşik yönetime geçiş sağlandı. Ki İbn Haldun'a göre bu eşik aşılmadan devlet olunmazdı.
Kürtlerde de aşiret asabiye güçlüydü ama üst, kapsayıcı bir asabiye üretemedi. Her aşiret kendi siyasal ufkunda kaldı. Merkezi bir iktidar çıkaramadı Kürtler. Emirlikler, beylikler, aşiret konfederasyonları devlet değil, devlet öncesi siyasal formlar olarak kaldı. İbn Haldun'un diliyle asabiyet mülke, devlete, riyasete, yerel liderliğe yöneldi. Tarihsel yolculuktan gelelim bugüne. Çünkü Arapların yüzyıllara yayılan devlet hafızasıyla Kürtlerin geç ve parçalı devletleşme deneyimi arasındaki fark Suriye'deki krizi açıklıyor. Kürt acemilikte ısrarcı. İbn Haldun'da asabiyet, kan, soy, kabile temellidir. Modern dünyada ise asabiyet, ortak çıkar, ortak tehdit algısı, ortak gelecek tasavvuru üzerinden kurulur. Modern devlet, asabiyetin inkarı değil, asabiyetin hukukla terbiye edilmesidir. Bunun tersi, aşırı kimlik siyaseti, popülizm, radikal hareketler, asabiyet krizinin belirtileridir. Suriye'de rejimler yıkılsa bile devlet kurumlarının korunabilmesi, Arap toplumunun uzun devlet hafızasıyla ilgilidir. Örneğin Beşar Esad'ı yıkıp iktidara gelen Ahmet Şara, ordu, bürokrasi, bakanlıklar, valilikler gibi kurumları mümkün olduğunca korudu. Devleti yıkmadı, Arap siyasal hafızasının devleti kişiden ayırabilecek tecrübede olduğunu gösterdi. Devlet hafızası olmayan topluluklarsa, kriz anlarında kurumu değil, siyasi kazanımı önceleyen siyasal davranışa yol açıyor. Bu, İbn Haldun'un diliyle asabiyetin henüz kuruma dönüşmemiş halidir. Suriye'de yaşanan şudur. Devletleşme sadece askeri güçle değil, kuşaklar boyunca oluşmuş kurumsal hafızayla mümkündür. Arap toplumunun bin yılı aşan devlet deneyimi, iktidar değişimlerinde bile devletin korunması refleksi üretirken, Kürtlerin tarihsel olarak devlet dışı kalmış olması, kriz anlarında devleti değil, kazanımı önceleyen siyasal davranışa yol açıyor. Bu fark hafıza farkıdır. Suriye'de Kürtlerin yaşadığı sorun, tarihsel olarak devletsiz kalmış olmanın ürettiği kaçınılmaz bir kurumsal acemilikten kaynaklanıyor. Halk dilinde söylenmiş bir devlet teorisi var aslında. Dağdan gelip bağdakini kovamazsın. Devlet sadece güçle ele geçirilecek mekan değil, kuşaklar boyunca öğrenilmiş kurumsal yaşamdır.